Şuraya. Otur. Çiğneyeceksin, çıtır sesini duyacağız, yutacaksın.
yüz yirmi milyon göreyim yani yüz artı yirmi euro.
yirmi euro.
yüz artı para göster.
yüz kırk milyon euro.
Şahitsiniz baylar.
yüz milyon yirmi euro.
Bunu yiyeceğim, o para alacağım ben.
Görelim bir.
Şey, neyse şimdi öldürenin başını gören önce.
Ya ya.
Çıtır diyeceksin.
Vallahi heyecanlı da.
Ay be.
Yiyorum.
Ye.
Duyalım çıtır sesini duyalım.
Bak bak.
Yut yut yut.
Ay,
Yut.
Al su da iç üstünde. Su da iç. Adam yam yam. Yutma be kus. Yutma kus.
Yut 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 yut.
Yutma yutma.
Açarsın açarsın açarsın.
Oh.
Allah belanı.
Muharrem bu kadar pis adam olduğunu bilmiyorum.
Oğlum bunlar benim yukarı bir okudum kitap tamam. Ne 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 Kara Fatma yeni oğlum.
Adam.